Lan gelme lan. Tüccarın kardeşi gelme. Gelme lan, gelme lan. Gelme lan. Tüccarın kardeşi orada kaldı. <laughs> Tüccar, tüccar kardeşi gelmedi, gelmedi. Kaçıyorum lan ben, dur lan. Tüccarın kardeşi arkamda biliyorum. Dursam yakalayacak beni. Adam ya azimli çıktı <laughs> yemin ediyorum. Adam hala beni takip ediyor ya. Ya kardeşim gelmesene. Allah cezanı vermesin. Yine geldi bizi buldu. <laughs> Abi teşekkürler demek için adamı peşimden koşturdum. Kurtardın beni. Evet, evet, teşekkür ederim. Yapma kardeşim ya böyle şeyler. Ay ay.